Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Adı Masalı dizisinin başrol oyuncularından final bölümünden kamera arkası görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.